Koç Metalurji halka arzını beraber inceleyelim. Koç Metalurji A Ş üç yüz elli milyon olan sermayesini dört yüz elli beş milyona çıkaracak. Yani yüz beş milyon bedelli sermaye artırım yoluyla halka arz ediliyor. Ancak yirmi milyon lotta ortaklar pay satışı yaptığı için toplamda yüz yirmi beş milyon lotluk bir halka arz. Halka arzın detaylarına buradan bakalım. yüz yirmi beş milyon pay satışının yirmi milyon lotu ortaklara gidecek. yüz beş milyon da şirkete gelecek. Yani halka arzdan iki milyar beş yüz altmış iki milyon T L gelecek. Şirketin hesabına geçecek olan iki milyar doksan bir milyon T L. Yani burada bir beş yüz milyon T L ortakların cebine gidecek. Geri kalan para şirketin hesabına yatacak diyebiliriz. Şimdi bu gelen iki milyar doksan bir milyon T L'den yüzde otuz beşini hattane yatırımına ayırmış. Güzel. yüzde onunu mevcut üretim tesislerinin modernizasyonuna ayırmış. Evet, bu da güzel. yüzde otuz beşini yenilenebilir enerji yatırımlarına ayırmış. Gayet güzel. yüzde onunu da ham madde tedariği ve işletme sermayesi için ayırmış. Yani halka arzdan gelen parayı dengeli bir şekilde şirket yararına harcıyor diyebiliriz. İşlem kodu Koç M T, satış fiyatı yirmi virgül elli kuruş. Talep toplama tarihleri dokuz on Mayıs arkadaşlar. Halka arzdan sonra piyasa değeri dokuz milyar üç yüz yirmi sekiz milyon T L olacak. Halka arzdan sonra P D D değeri bir virgül otuz bir olacak. Bu yüz yirmi beş milyon lotun yüzde yetmişi bireysel yatırımcıya, yüzde otuzu da yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış olacak. Bir de izahnameden bakalım. Bu halka arz olmadan önceki bilançosuna bakalım. Şimdi şirketin son bilançosuna baktığımız zaman şirketin dönem varlıkları iki milyar sekiz yüz yetmiş dört milyon T L. Kısa vadeli borcu bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon T L. Evet, gayet net işletme sermayesi güzel. Öyle çok borçlu şirket değil. E, nakitine baktığımız zaman şirketin bir milyar nakiti var. E, finansal borcu sadece üç yüz kırk iki milyon T L. Evet, burada gayet güzel. Halka arzdan gelen iki milyar T L mevcut olan üç milyar olan öz kaynakları beş milyar T L'ye çıkaracak. E, bu halka arzdan gelen, gelen para da e, öz kaynaklarını büyütüyor. Bu halka arz arkadaşlar güzel bir halka arz. Yani e, şirket borçlarını ödemek için bir halka arz yapmıyor. Halka arzdan gelen parayı yatırım için kullanacak. Gayet olumlu. E, Normal her halka arza katıldığımız gibi bin bin beş yüz T L'lik talepte bulunabiliriz. İşte yüzde yüz hedefine ulaştığı zaman e, satışını gerçekleştirip sonra biraz geri çekilirse değerlendirebilir. Ama yani tavan bozduktan sonra yüzde yüz çıktıktan sonra tabii ki alınmaz. Çünkü zaten mevcut olarak yüzde yüz çıkıyor. Artık oralar riskli olur. Halka arzına tabii ki katılacağız. Halka arz tavan bozduktan sonra satışımızı yaparız. Aşağıya geri, geri çekilirse o mevcut durumdan tekrardan değerlendirilebilir. Ee, güzel şirket. Halka arzdan gelen parayı da şirket yararına harcıyor diyebiliriz.